Gördünüz mü? O ileride bakın bir yerleşim alanı var. Şöyle göstereyim size. Aşağı doğru giden bir e, tünel var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tatların yeraltı şehrini gezdikten sonra sırada bu yeraltı şehrinin arkasında bulunan yerlere bakma zamanına geldi. Şimdi tek tek buradaki mağaralara bakacağım. Bakalım bizi ne tür manzaralar burada karşılayacak. Evet, yukarıya doğru çıkıyorum. Bakalım yukarıda neler var. Yani buralar tabii eski yerleşim yerleri. Özellikle arkamdaki yeraltı şehri, yani Tatların yeraltı şehri on üç, on üçüncü yüzyılda kullanılmış, aktif olarak kullanılmış bir yer. Roma dönemi ve Bizans dönemi burada bizzat yaşanmış. Özellikle on üçüncü yüzyılda aktif olarak kullanılmış bir yeraltı şehri orası da. Bu da o yeraltı şehrinin içinde bulunan yaşam alanları. Bakın burada bir oda mevcut. Gördüğünüz üzere. Murç izlerini görüyorsunuz duvardaki. Evet, burada bir deposu var. Tabi buralar artık yaşam alanları. İnsanların tehlike olmadığı zamanda, huzur içinde, barış içinde yaşadığı zamanlarda kullandıkları yerler. Yukarıya doğru giden bir e, delik var. Yukarıya doğru çıkalım bakalım. Ne varmış ileride? Bakın burada yine bir oda daha var. Bizi burada karşıladı. Yine aynı şekilde erzak depoları burada mevcut. Tabii dikkatli olmamız lazım. Her an karşımıza ne çıkacağını bilemeyiz. Merdivenlerini görüyorsunuz içerinin. Kusursuz bir şekilde yapılmış. Ve bu oda burada son buluyor. Burası da bir diğer geçiş noktası. Aşağıya doğru giden bir geçit var. Acaba burası nereye gidiyor? Bir baksak mı acaba nereye gittiğine? Oo.
Arkadaşlar gözüküyordur belki. Orada bir depo var ve oradan aşağı doğru giden bir geçit var. Bakalım ne varmış burada. Dikkatli olalım da ne olur ne olmaz. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Arkadaşlar burası aşağı doğru gidiyor. Of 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 of. Orada çok büyük bir tünel var. Aşağı doğru giden bir yer var orada. Oraya da bakalım da çıkabilir miyim bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Aşağı doğru gidiyor bir tünel var. Bakalım ya ne varmış. Evet, aşağıdan ışık gözüküyor. Büyük ihtimal aşağıya bağlantı noktası burası. Şöyle göstereyim. Aşağıya bak, oradan ışık gözüküyor zaten. Aşağıya bağlantı noktası. Burası delinmiş. Karşıdaki yerde buradan gözüküyor. Şimdi yukarıya çıkma zamanı. Aşağıdaki yaşam alanlarına bağlantı yeri burası. Buradan dışarıya çıkalım. Yine geldiğimiz yerden geçmemiz gerekiyor. Yine burada bir başka oda var. Evet, burası kilise. Dışarıdaki ibadet alanları burası. İçeride de, yani hemen yeraltı şehrinin kenarında da çok büyük bir kilise var ve onun içindeki ikonalar orijinal halini koruyordu. Şu içeriği göstereyim size.
Gördüğünüz üzere vaaz taşı da burada mevcut. Tabii büyükçe bir kilise. Bir mezar açılmış. Buradaki mezarın içi soyulmuş maalesef. Hemen karşı tarafa bir bağlantı var. Buradan bir penceresi var. Tabii yukarıya doğru giden, devam eden yerler ama yıkıldığı için gün yüzüne çıkmış. Bakın burada bir yer daha var. Şöyle içeriği görüyorsunuz. Buradan karşıya devam eden bir giriş var. Az önceki gösterdiğim yer. Şöyle bir devam edelim. Evet, burada bizi büyükçe bir oda karşıladı. Tabi burası göçmüş. Bakın taş parçalarını görüyorsunuz. Yukarıdan bir göçme yaşanmış. Yine burada büyükçe bir deposu var. Evet, yukarısı çökmüş arkadaşlar. Karşı taraf yıkıldığı için orası, yani buranın tavanı yıkılmış ve kayalar tabana çökmüş. Bize devam edelim. Tabii çok fazla kaya çökmesi yaşanmış burada. Bakın her yerde kayalar var. Tabii zamana direnemeyen yapılar bir bir yıkılıyor böyle. Şöyle karşıda da bir yer var. Az önceki girdiğimiz yerin tavanı, yani buradaki kayalar oraya doğru çökmüş. Evet, ileriye. Bakın burada şöyle bir geçelim. Yine bizi bir odaya getirdi. Yine burada bir başka bir kapalı oda var. Kayalar komple çökmüş. Ve hepsi çatlak. Bu da buraya düşmüş yolun ortasına. Şu yukarıda bir yer daha var. Yine burada bir oda mevcut. Şu yukarıda bir tünel var herhalde.
Yok. Burası kapanmış. Gördüğünüz üzere buradan manzara mükemmel. Şu anda bayağı bir yüksekteyim. Ve bakalım burada başka neler var. Taşlarla kapatılmış bir yer var. Yalnız burada kar olduğu için biraz geçmek zor olur. Ekranda belli olmuyor ama aşağısı da çok dik. O yüzden şöyle yukarıdan öbür taraftan gelmem lazım buraya. Karşıdaki rafları görüyorsunuz. Tabii daha öbür tarafta çokça gezmemiz gereken yerler var. Hepsine yavaş yavaş gidiyorum. Bakın yine burada odalar var. Gördüğünüz gibi. Karşıdaki rafları görüyorsunuz. Tabii daha öbür tarafta çokça gezmemiz gereken yerler var. Hepsine yavaş yavaş gidiyorum. Çok sağlam basmamız lazım. Çünkü zemin çok kaygan. Evde beni bekleyen annem var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İçeriye girdim. Bakın burada da büyükçe bir oda var. Büyük ihtimal erzak depoları olarak kullanılan bir yer. Tabi buradaki taşları görüyorsunuz. Kapak taşı olarak bu bölümlerin karşısına koyulan yerler. Tabi tahribata uğramış. İnsanlar bakalım burada ne aradılar? Bu tarihi eserleri hala burada tahrip etmeye devam ediyorlar. Şimdi şu karşıdaki yere ilerleyeceğim. Tabi biraz dikkatli geçmemiz gerekiyor. Çünkü yer çok ıslak. Allah. Büyükçe bir oda bizi karşılıyor. Hemen burada şöyle bir e, yer var. Uf, çok yüksek. Şöyle göstereyim size. Aşağı doğru giden bir e, tünel var. Bakın şu basamaklara basa basa aşağı doğru inip aşağıdaki geçitten e, merge, yani dağın içindeki yerleşim merkezine doğru ilerliyorlardı. Bakalım burada nasıl? Burada şu yukarıdan gelip aşağı doğru inen metre, metrelerce bir tünel var. Yaklaşık olarak bir on beş metre falan olması lazım buradan aşağı giden tünel. Herhangi bir tehlike karşısında yer altına hızlıca inebilmek için bu şekilde bir aşağı giden bir tünel yapmışlar. Aynı zamanda burası havalandırma vazifesi de gören bir tünel. Evet, buradaki odayı da gördünüz. Bakın.
Çok düzgün bir şekilde kesilmiş bir oda burada mevcut. Hemen burada da metrelerce yukarıya giden ve metrelerce aşağı giden bir havalandırma tüneli ve aşağı iniş tüneli mevcut. Bir tane daha bir oda girişi var. Yalnız basamak bayağı boşlukta kalmış. İçeriye girmek biraz riskli olabilir. İçeriye girdim. Bakın burada da böyle büyükçe bir oda mevcut. Ortadaki sütun direkleri burada mevcut. Yalnız içerisi bir toplanma odası gibi diyebiliriz. Büyükçe bir alan. Burada bacası var. Yani penceresi var daha doğrusu karşıyı görebilmek için. Yukarıda bir oda mevcut. Ee, bakın orası yıkıldığı için buradan gözüküyor. İçerisi de bu şekilde. Merdiven basamaklarını görüyorsunuz ve şimdi buradan çıkacağım. Aşağısı biraz şöyle bir durum var. Yani e, basamak biraz sıkıntılı bir yerde. O yüzden kamerayı şuraya bir sabitleyelim. Çünkü biraz e, taşlar kaymış. Şöyle gördünüz. Yani aşağısı çok çukur değil ama yine de düşmeyelim canım. Niye bir tarafımızı kıralım? Dikkatli bir şekilde inelim işte. Bakalım aşağıda ne varmış. Aşağıda da bir oda mevcut. Evet. Şöyle girdim içine. Burada ileriye doğru giden bir oda var. Şey, geçit var. Yine aynı şekilde bakın. Şu an içeriye girdim. Bakın yukarıya giden bir, burada yukarıya ve aşağı doğru giden yine bir tünel var, gördünüz mü? Belki yukarıda baktığımız tünel burası, buraya devam ediyor olabilir. Şöyle aşağı bakalım. Çok değişik yerler arkadaşlar ya. Gerçekten var ya. Bakın burada bir e, depo var. Erzak deposu. Yine aynı şekilde burada erzak depoları var. Burayı göstermiştim. Yine aynı şekilde burada da bir e, deposu var. Hemen şu ilk girdiğim yerde gördüğüm geçide bakayım. Burası nereye gidiyormuş? Evet, gördünüz mü? O ileride bakın bir yerleşim alanı var. Bu tünel bu bizi oraya götürüyor. Yalnız burası göçtüğü için şu anda oraya bakamıyoruz.
Az önce yukarıdan baktığımız yeri görüyorsunuz. İşte o tünel buraya kadar geliyor. Şöyle göstereyim size. Az önce yukarıdan bakmıştık. Aşağısı da burası gördüğünüz üzere. Demek ki buraya kadar geliyor. Az önce baktığımız yerde şurası. Hemen şurası da az önceki baktığımız yer. Arkadaşlar içeriye girdiğimde dışarıya çıkarken bakın burayı gördüm. Defineciler tarafından kırılmış bir yer. Daha yeni kırılmış. Yani gördüğünüz üzere burayı da kırıp bakın burada bir kilit taşı var. Ve burası genişçe bir alan. Şöyle bir girişi var. Tabii karşıda şu büyük çukur olduğu için buradan geçmiyorum. Tekrardan geldiğim yerden çıkacağım. Bakın kilit taşını gördünüz. Dışarıya çıkıyorum. Dışarıya çıktım. Az önceki e, baktığımız yerin girişi şurası. Tabii altın dışındaki çukuru görüyorsunuz. Şöyle devam edelim. O da mevcut. Merdiveninden çıkalım. Şöyle bir alana geldik. Büyük ihtimal burası yine erzak deposu olarak kullanılan bir yer. Yalnız çokça böyle depolar var burada. Yani bakın burada yine bir böyle bir alan var. Yani çok fazla bu şekilde depo olarak kullanılan yerler var. Büyük ihtimal burası şu karşıdaki yerler özellikle giriş kapıları çok yıkılmalar yaşandığı için geçmek çok mümkün olmuyor. Tabii zor zor şartlarda o kapılara da girmeye çalıştım. Şöyle odaları mevcut. Evet, içeriye girdik. Aynı şekilde hep aynı ebatta yapılmış odalar burada mevcut. Evet. Burada da şu şekilde depo olarak kullanılan yerler burada da mevcut.
Yine buradan bu arada bir şeyleri kazmışlar. Buraları aramışlar komple. Şöyle bir dikkatli şekilde geçelim. Burada da görmeye alışkın olduğumuz odalardan burada mevcut. Hepsi nizami bir şekilde yapılmış. Aynı şekilde eşit eşit bölümlere bölünmüş. Arkadaşlar bu odadan dışarıya çıktık. Çıkarken şurada şöyle bir manzara gördüm. Bakın, defineciler tarafından açılmış bir çukur burası. Burayı oyarak açıp içine girmişler. Molozları burada. Umarım ki bu insanlar buradaki buldukları şeyi kötü emellerine kullan, yani kötü emellerine kullanamadan yetkili makamlara yakalamışlardır. Şöyle bir içine bakalım, içeride ne varmış. Şöyle içerisi büyük ihtimal gözüküyordur. Evet, dışarıya çıkalım. O da mevcut. Büyük ihtimal mutfak olarak kullanılan bir yer burası. Tabi zamanla buralar çamur olmuş. Yağan yağmurların e, içerideki toprağa çamur yapması sonucu burası mutfak olarak, olarak kullanılan bir yer. Kapıdan dışarıya çıkalım. Evet, yine mutfağın devamındaki yerler burada. Bakın yine aynı şekilde içeride bolca rafların yapıldığı yerler var. Çok düzgün bir şekilde yapılmış, nizami bir şekilde kesilmiş buradaki bölmeler. Burası şırahane. Buradan üzümü çiğniyorlardı. Üzüm suyu da buraya akıyordu ve burada biriktiriyorlardı üzüm suyunu. Aynı şekilde bakın burada da depoları mevcut. Çok nizami, çok düzgün yapılmış buradaki işlemeler. Karşıya doğru devam edelim. Dar bir e, geçit var. Bir oda mevcut. Şöyle içeriği size göstereyim. Burası ahır olarak kullanılmış. Bakın yemlikleri görüyorsunuz. Bunlar burada yaşayan hayvanların yemlerini yediği bölmeler. Şöyle içeride yine burada da ahır olarak kullanılan yer, yine yerin devamı. Şuradaki yarığı görüyorsunuz. Bakın.
Buradan ta şu başa kadar olan komple yeri size göstermeye çalıştım. Şimdi öbür tarafa gideceğim. Öbür tarafı da bir başka videonun e, konusu olarak size açacağım. Çünkü hepsini birleştirirsem çok uzun bir video olur. Bu da hani sıkıcı olabilir, izlenmeyebilir. Tadında bırakmak lazım biraz. Hani öbür tarafı da biraz daha merak ederseniz videonun devamını izleyebilirsiniz. Bu videodan da bu kadardı diyelim. Diğer devam eden yeri bir başka seferde tekrardan paylaşacağım. Ee, kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.